Değerli protokol, Cumhuriyet Halk Partisi'nin saygıdeğer üyeleri, kıymetli Konyaaltılılar, ailem, dostlarım ve basınımızın kıymetli temsilcileri. Sizleri sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve inançla selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Uzun süredir benimle bu kente hizmet etmek için çözüm ve projeler üreten ekip arkadaşlarıma, canım anneme, babama, eşime, sabırla eve gelmemi bekleyen biricik kızıma, varlıklarından güç aldığım, eşi benzeri görülmemiş bir birliktelikle yanımda olan yol arkadaşlarıma, bu güzel kenti inşa eden, 10 yıldır belediyeciliğin her alanında gelişmeme katkı sağlayan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e ve bugün burada Konyaaltı'nın yönetim anlayışını değiştireceğe inandığım yolculuğun ilk adımında beni yalnız bırakmadığınız için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün karşınızda lisans eğitimimi Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde, yüksek lisans eğitimimi Akdeniz Üniversitesi Özel Hukuk alanında tamamlamış, 2014 yılında Türkiye'nin en genç kadın belediye meclis üyesi olmuş, 2019 yılında yine Konyaaltı ve Antalya Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi olarak seçilmiş. Yerel yönetimde geçirdiğim bu 10 yıl boyunca belediyenin tüm ihtisas komisyonlarında üyelik, başkanlık, divan katipliği, encümen üyeliği ve aktif olarak Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilliği görevlerini üstlenmiş Avukat Büşra Özdemir olarak bulunuyorum.
Konyaaltı İlçe Başkanlığı ve Antalya İl Sekreterliği görevlerinde bulunmuş parti emektarı bir babanın kızı. Benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi diyen Ulu Önder Atatürk'ün devrim ve ilkeleri ışığında yetişmiş bu partinin öz evladı Büşra Dirgen Özdemir olarak sizlere baba ocağımdan Konyaaltımızın dönüm noktası olacağını bildiğim hikayemizin ilk satırlarını birlikte yazmak için sesleniyorum. Başarıya giden yolda kadın kimliğinin getirdiği güçlükleri aşarak şehrimizin her bir kadınının potansiyelini ortaya çıkarmak ve onlara ilham olmak için buradayım. 1930 yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda Artvin Yusufeli'nde göreve gelen ilk kadın belediye başkanımız Sadiye Hanım'ın "Kadınlar Anadolu gibidir. Cefa çeker ama yorulmazlar. Çünkü onlar anadırlar" dediği gibi dinlenmemek üzere yola çıkıyorum. Doğup büyüdüğüm bu toprakların değerleriyle uyum içinde olmak. Feslikan'dan Arap suyuna, Saklıkent'ten Pınarbaşı'na kadar tüm Konyaaltı coğrafyasında refahı ve modern kentliliği tesis adına kadar çalışmak, Konyaaltı'nın gerçek ihtiyaçlarını hayata geçirmek için buradayım. Partimizin gülen aydınlık yüzleri, aynı havayı solumaktan gurur duyduğum güzel insanlar. Bu umut dolu yolculukta yanımda olduğunuz için size minnettarım. Gençliğimle buradayım, ilkelerimle buradayım, heyecanımla, inancımla, umudumla buradayım. Atatürk'ün yolunda atamın kızı olarak buradayım. Partiye katıldığım gün itibariyle yakından çalışma şansı bulduğum ve çok şey öğrendiğim merhum Genel Başkanımız Deniz Baykal'ın vatan sevgisiyle, önceki Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun hak, hukuk, adalet mücadelesiyle, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in değişime olan azmi, iktidara olan inancı, kadın ve gençlere olan güveninin cesaretiyle buradayım. Bu partinin mutfağında çay bardaklarını yıkamış, bayraklarını asmış, broşürlerini dağıtmış, seçim kurullarında partinin her bir oyuna namusum gibi sahip çıkmış bir nefer olarak buradayım.
Büyüklerim, başkanlarım, kadın yoldaşlarım, genç arkadaşlarım, yanımda olmanıza, desteğinize, enerjinize her zamankinden daha fazla ihtiyacım var. Daha mutlu, daha huzurlu, daha yeşil bir Konyaaltı için birlikte bu kentin potansiyelini ortaya çıkarıp muhteşem enerjisini şehrimize daha fazla hissettirmek için bu kentin sakinlerinin her sabah gözlerinde umut ve yüzlerinde kocaman bir gülümsemeyle uyanması için ata emaneti Cumhuriyet Halk Partimizden Konyaaltı Belediye Başkan aday adayıyım. Aranızda çocukluk arkadaşlarımı, gençlik yıllarımdaki dostlarımı görüyorum. Hani diyorsunuz ya Büşra herkes gezip tozarken gençliğini feda ettim bu parti işlerine diye. İşte size alnımdaki her bir damla terin, seçim gecesi uykusuz nöbet tuttuğum adliye koridorlarında akıttığım her bir damla gözyaşının değeceğini anlamanızı sağlamak için. Belki de siyasete uzak genç kuşakları benden daha inançlı ve daha kararlı bir Cumhuriyet Halk Partili yapmak için buradayım. Dünyadaki tüm iyi şehircilik uygulamalarını, tüm modern çözümleri çalışmış ekibimle, en iyisini ben bilirim diyerek değil, en iyisini bilen, en doğrusunu bilen kişilerle çalışarak sorunlarımızı ortak akılla çözmek için adayım. Gün boyu makam odasında oturan bir belediye başkanı olmak için değil, acaba bugün siftah yapacak mıyım diye düşünen esnaf Ahmet abiye sıcak simitimi alıp giderek bir nebze umut olmak için. Ucuz ekmek sıraları reva görülen emekli Rıza amcamın bir nefes alması için düzenleyeceğimiz kültür gezilerinde yan koltuğundaki yoldaşı olmak için. Çakırlar'da bin bir emekle cam ekranında yetiştirdiği domateslere don vurmasın diye gece boyunca bekleyen Hatice ablamın kara çaydanlıkta demlediği çayını içmek için. Kısacası toplumun her kesimiyle kucaklaşan bir belediye başkanı olmak için adayım. Çevre bilincine sahip, doğaya saygılı, sokaktaki can dostlarımızı, eğitimi, kültür ve sanatı, sporu, teknoloji, bilimi, inovasyonu, geleceği konuşan engelsiz yarının Konyaaltısını inşa etmek için adayım. Ben sırtını milletine dayayan, gücünü örgütünden alan bir belediye başkanı olacağım. Sınırlarında üniversite olan bir ilçe olmamıza rağmen öğrenci kenti olamamış Konyaaltımızı gençlerle yönetecek bir belediye başkanı olacağım. Kadınlara umut olan, ilham kaynağı olan bir belediye başkanı olacağım. Bir anne olarak en büyük önceliği çocuklar olan bir belediye başkanı olacağım.
Bilmenizi isterim ki Büşra Özdemir Belediye Başkanı olduğunda belediye parti örgütüne hiçbir şekilde müdahale etmeyecek. Parti örgütüm kişisel çıkarlarımın dayanağı haline gelmeyecek. Örgüt yönetimi bizden olsun, yeniden belediye başkanlığına aday olalım diye düşünmeyen, hizmetlerimizle ve vatandaşın takdiriyle yeni dönemlere adım atan bir belediye başkanı olacağım. Göreceksiniz, hep birlikte bambaşka bir Konyaaltı inşa edeceğiz. Göreceksiniz, Konyaaltı'nda zaten kimi koysan kazanan bir belediye başkanı değil, Türkiye'nin rekor oy oranını hedef koyan, Konyaaltı'ndan büyük şehire rekor oy taşıyarak kazanan bir belediye başkanı olacağım. Göreceksiniz, görevime başlamadan, seçim süreci bitmeden Konyaaltı'ndaki bütün evlerde, bütün yüreklerde olacağım. Çünkü ben görüşü ne olursa olsun tüm vatandaşlarımızın kalbine gireceğim. Göreceksiniz, bugün aday adayı olan bu kardeşimiz yarın aday olacak, sonra başkan olacak ve sizlerle birlikte Konyaaltı'nda, Antalya'da kadın başkan destanını yazacak. Bu yüzden diyoruz ki, vakti ki geldi, birliğin, beraberliğin, bolluğun vakti. Vakti ki geldi, dirliğin, sevginin, saygının vakti. Vakit, umutları yeniden yeşertme, güne mutlu başlama, geleceğe umutla bakma vakti. Vakittir ki gençlik vakti. Yine vakittir ki kadın vakti. Bu yüzden diyoruz ki genç ve kadın başkan hem Konyaaltı'na hem Antalya'ya çok yakışacak. İçiniz rahat, yolumuz açık olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.